Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Bakın sizin niyetinizi içtim, bu kahveyi kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Size hepinizi çok seviyorum. Bakalım neler çıkacak. Dileklerinizi, isteklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz ve başlıyorum güzel dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sır gibi saklanan bir şey var sizden. Siz bunu net bir şekilde yakın bir zamanda öğreniyorsunuz. Ve çok şaşıracaksınız. Tamam, karşı tarafın sebebi var. Neden sakladığını size söyleyecek, dile getirecek ve siz de ona çok kızmayacaksınız. Demek ki bir sebebim varmış. Bu yüzden hani saklamışsın bu sırrı. Ama öğreneceksiniz. Aile içine üç tane hayırlı telefon haberi geliyor. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Aile içine dediğim gibi çok özel, güzel üç tane hayırlı telefon haberi geliyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Hepimizin güzel haberlere ihtiyacı var tabii ki. Ben burada dışarıya <coughs> yansıtamadığınız bir şey var. İçinizde tut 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 ama dışarıya söyleme. Ama aileden birine ne yapıp ne edip söyleyeceksiniz. Artık saklamak, gizlemek istemiyorsunuz. Dediğim gibi aileden birine ne yapıp ne edip söyleyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Gece geç saatlere kadar oturacaksınız. Yakın bir zamanda uyku problemi yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Vücut direnciniz düşer. Dikkatli, temkinli olun. Gerçekten arkadaşlar uykusuzluk çok iyi bir şey değil. Kötü bir şey hatta. Vücut direnci düştü mü toparlaması da zor oluyor. O yüzden uyku düzeninize çok önem vermeniz lazım dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Evin içinde böyle loş bir ışık yakıp orada dizlerinizin üzerine çöküp orada arkadaşlar böyle kapandığınızı görüyorum, yere kapandığınızı. Ben ne yapıyorum ya da ben ne yaptım diye böyle kendinize kızacaksınız yakın bir zamanda arkadaşlar. Bu konuda kendinize hakim olun. Kendinize çok dikkat edin dostlarım. Onu söyleyeyim size. Önemli olan sağlık. En büyük zenginlik sağlık. Gerisini hiç tınlamayın dostlarım. Hayata karşı bakış açınız çok farklı ve değiştireceksiniz. Siz hayata karşı böyle yakın bir zamanda bakış açınızı tamamen değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve daha güzel olacak. Daha iyi olacak. Şöyle söyleyeyim.
Ağladığınızı görüyorum. Yorgun, bitik, çaresiz olduğunuzu görüyorum. Yani içten içe böyle her şeyin düzelmesi için böyle arkadaşlar çok dua ettiğinizi, Allah'a çok dua ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, bu gidecek. Yani içinde bulunduğunuz bu durum, bu sizi bunaltma, daraltma, bu inşallah gidecek arkadaşlar. Burada bir bayan var. Geliyor böyle sizin saçınızı okşayacak. Size destek olacak. Bu tanıdığınız, bildiğiniz bir bayan. Sizi gerçekten bazı konularda böyle bir kurtaracak bir bayan var. Onu söyleyeyim. Saçınızı okşayacak ve size destek olacak. Kolunuza girecek, sizin derdinizi, tasanızı dinleyecek. Yani kimse artık böyle kolay kolay dert de dinlemiyor, tasa da dinlemiyor arkadaşlar. Böyle geçiştiriyor çünkü hemen hemen herkesin derdi var. Ayrıldığınız kişi çok ağır bir pişmanlık içinde. Size dönüş yapacak hızlı bir şekilde. O kadar çok böyle nasıl diyeyim sizi ikna etmek için yer arıyor ki ama edemiyor. Ağır bir pişmanlık duyuyor. Bu kişi size açılacak. Bilmiyorum siz kabul eder misiniz, etmez misiniz? Ama bu kişi size e, açılacak arkadaşlarım benim yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sizi böyle sürekli arayan biri var mı? İletişimin dozunu kaçırmış. Sürekli böyle rahatsız. Mesajlar, aramalar, görüntülü aramalar. Yani artık bu kişiyi yani istemiyorsunuz, engelleyeceksiniz ya. Bu kadar da olmaz, tamam dedik ama yani bu kadar da olmaz. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz dostlarım. Yani her şeyin fazlası gerçekten zarar arkadaşlar. Sizin kafanızda derin bir soru işareti var. Onu silemiyorsunuz bir türlü. Yani ben bu soru işaretini kafamdan atamıyorum. Derin bir soru işareti. Yani bunu ne yapacağım, ne edeceğim diyorsunuz. Sizi çok yormuş arkadaşlar. Yani bu soru işaretini silmeniz lazım. Yani nasıl sileceğim diye böyle kara kara düşünürken bir bakmışsınız sileceksiniz. Kalbinizi siz yeniden tamir edeceksiniz. Kalbiniz o kadar çok böyle yaralı çıkmış ki, bozuk çıkmış ki ne yapıp ne edip kalbinizi yeniden tamir ediyorsunuz. Bayağı rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifliyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Çok önemli bir telefon haberi var size. Karşı cinsten gelecek bu telefon haberi sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek arkadaşlar. Çok güzel bir telefon haberi geliyor.
Şöyle söyleyeyim. Birine gitgide e, gıcık olmaya başlamışsınız. Yani yok ben iyice sinirimi bozmaya başladı bu kişi diyorsunuz. Yakın bir zamanda arkadaş çevrenizden birini hayatınızdan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada kocaman böyle güzel bir gelinlik giyen bir bayan görüyorum. Bu siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Çok güzel bir gelinlik çıkmış arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, birisi gelip bana inanıyor musun diye durup dururken soracak. Yani sanki böyle birisi test edecekmiş gibi. Bu da karşı cinsten biri arkadaşlar. Ayağınıza dolanan biri var. Siz bu kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Bu kişi ayağınıza çok dolanıyor, böyle keyfinizi kaçırıyor, moralinizi bozuyor. Bunu direkt çıkartacaksınız hayatınızdan. Burada bir bayan var. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur, arkadaş olur. Bu kişi eşinden ayrılmış, boşanmış, çocuk da var, hayatına başkası girecek. Yeniden böyle bir aşk yaşayacak, öyle söyleyeyim. Umarım o kişi için hayırlısı olur. Size bir, bir tutam böyle bir ışık sunacak. Bakalım yapabilecek misiniz? Yapamayacak mısınız? Birisi çok güzel bir ışık sunuyor. Şöyle küçük bir ışık. Şöyle söyleyeyim, bir borca gireceksiniz arkadaşlar. Kredi çekip bir borca giriyorsunuz siz. Yapmak istediğiniz planları yapmam için ben yapamayacağım. Yetmiyor. Kredi çekmem lazım ek olarak, destek olarak. O krediyi çekeceğim ve yapacağım diyorsunuz. O krediyi çekip arkadaşlar e, yetmeyen yerde o krediyi kullanacaksınız ve yapacaksınız planlarınızı arkadaşlar. Enerjiniz düşmüş ama siz enerjinizi toparlayacaksınız. Bir anda toparlayacaksınız. Arkadaşlar biri size görünmek istiyor. Ben kendimi göstereyim. Kendi kararı kabul eder ya da etmez ama ben bir kendimi göstereyim. Hani ben bir kendimi anlatayım, bir şeyleri söyleyeyim. Ona bırakacağım diyor yani sizin için. Biri size bir şeyler anlatıyor ve cevabını size bırakacak yakın bir zamanda arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çevrende sizi kullanan bir bayan var. Maddi ve manevi anlamda da sizi kullanıyor ama ikisinde de sizi kullanıyor. Bu konuda çok dikkatli olun arkadaşlar. Onu söyleyeyim, sizi sıkıntılı bir duruma düşürebilir. Dikkatli olun dostlarım. Siz üç kişi bir yükün altına gireceksiniz. Bu yük Biraz sizi böyle bir zorlayacak ama üç kişi de bu yükün altına girdim, yapmam lazım diyorsunuz, yapacaksınız. O yükün altından da çıkacaksınız arkadaşlar. Böyle arzu ettiğiniz bazı şeyler var. Bunlara böyle teker teker adım adım ulaşacaksınız. Yani siz neye arzu ediyorsanız onlara dediğim gibi teker teker adım adım hepsine ulaşacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bu fal size öyle güzel bir şey gösterecek ki altı ay içerisinde sabırlı ol, istediğin bir şeye kavuşacaksın diyor. altı ay içerisinde arkadaşlar. Ulaşmak istediğiniz biri var. Ama bir türlü ulaşamıyorum diyorsunuz. Yani ben bir aklımı başıma toplayayım, bir düşüneyim, taşınayım artılarıyla, eksileriyle ona göre ben bir şeyler yapacağım diyorsunuz. İstediğime ulaşacağım diyorsunuz. Ve istediğinize ulaşacaksınız dostlarım. Yanlış anlaşılmalarıyla karşılaşacaksınız. Böyle gereksiz gerginlik olabilir işte ya da sosyal çevrede arkadaşlar. Orta noktayı bulacaksınız. Böyle hane içinde bir gerginlik var. Bu devam edecek. Ama bu orta yolu bulacaksınız. Hiç merak etmeyin siz dostlarım. Bir masa başı oturmuş karşılıklı siz aklınızdaki kişiyle <coughs> çok ciddi böyle meseleler konuşacaksınız. Yani bu meseleler biraz sizi yoracak. Ama bu meselenin altından da kalkacaksınız. Birine odaklanmışsınız ama bir türlü ondan çıkamıyorsunuz. Yani öyle bir yapışmışsınız ki birine, birilerine ya da bir şey arkadaşlar. Bundan çıkacaksınız. Çok aşırı böyle bağlanmışsınız. Yani bu size iyi gelmiyor. Daha da çok zarar veriyor. Onu söyleyeyim size. Sıkıntılar sırtınıza binmiş. Bunlardan nasıl kurtulacağım diye böyle kendinizi heba ediyorsunuz. Ne yapacağım, ne edeceğim, bu sıkıntılardan nasıl kurtulacağım diye planlar yapacaksınız. Onu söyleyeyim size. Dişinizi artık gösteriyorsunuz. Hep böyle saklamış saklamışsınız dişinizi birine karşı. Artık böyle yavaş yavaş adım adım dişinizi artık göstereceksiniz dostlarım. Dişinizi gösterince de o da kaçacak. Hani göstermezsiniz diye düşünmüş ama kaçacak. Gerçek mutluluğu yakalıyorsunuz tam yanınızda. Yani aklınızı başınıza böyle bir toplayıp karar verip gerçek mutluluğu çok yakınınızda arayın. Onu bulacaksınız dostlarım. Şimdi tabağınızı yorumlayacağım.
Şöyle sallayalım. Burada bir virgül koymuşsunuz siz hayatınızda bir konuyla alakalı. O virgülü tamamlayıp noktalıyorsunuz. Yani virgülü koymuşsunuz. Bekliyor bir köşede. Onu şimdi devam ettirip o noktayı koyuyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Dileğinizin daha vakti daha zamanı var ama olumlu. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Üzerinizde bir durgunluk var sizin böyle ailecek. Böyle bir şey yapasınız yok. Keyfiniz yok. Haliniz yok. Bir durgunluk var arkadaşlar. Kendinizi okuyun. Yani ailecek kendinizi okuyun. Vesvese panik atak yapmayın. Nas felak okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Bunlar da çok iyi gelir gerçekten dostlarım. Siz bir iş dağılımı yapacaksınız böyle birkaç kişi. Sen o işi yap, o işi yap, ben bu işi yapayım gibicesine. Böyle bir iş dağılımı yapacaksınız. Ve bu işin üstesinden de geleceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir iş dağılımı görüyorum burada. Şöyle söyleyeyim, siz yarınlarınızı, öbür günlerinizi filizlendireceksiniz, çiçeklendireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ektiğiniz tohumları yavaş yavaş artık böyle bir karşılığını almanıza çok az kalmış arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Burada bir gözüme küçük bir pencere görüyorum ben. Siz çok güzel bir pencere açacaksınız birine. O kişi de o pencereden içeri girecek. Beraber bir işe girişeceksiniz. Bu maddi anlamda, iş anlamında, kariyer anlamında beraber ortak bir işe girişeceksiniz. O pencereden girer girmez. Burada kocaman gösterişli bir ayna var arkadaşlar. O aynaya bakıyorsunuz. Biraz dalgalı bir ayna olacak baktığınızda ama toparlayacaksınız. O ayna size her şeyinizi söyleyecek. Tıkır tıkır böyle teker teker söyleyecek. O aynayla sizin e, frekansınız çok tutacak yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Kendinizi daha iyi, daha güçlü hissedeceksiniz. Burada bir fikir ayrılığı yaşıyorsunuz biri. Olabilir arkadaşlar. Herkes aynı görüşte olmaz yani. Olan var, olmayan var. Herkesin görüşüne saygı duymak lazım. Fikir ayrılığı. O onu seviyordur, o onu sevmiyordur. Onu tutuyordur, o tutmuyordur. Olabilir. Ama saygı duymayanlar da var tabii ki. Biri sizin bir fikrinize saygı duymayacak. Onunla tartışacaksınız. Bu yakınlardan biri çıkacak hem de dostlarım.
Bir şeyi böyle çok pahalı diye alamamışsınız. Ama onu ileride alacaksınız siz. O almak istediğiniz şeyi alacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada kapalı bir kutu gibi bir şey görüyorum ben. Size hediye gelecek ama büyük bir kapalı kutu hediye geliyor. Bakalım ne gelecek. Siz tekrardan birine şans vereceksiniz. Biri sizden bir şans isteyecek tekrardan. Siz tekrardan birine e, bir şans vereceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Size karşı yoğun ilgi gösteren biri var mı? Karşı cinsten biri. Ama hiç anlayamamışsınız. Size o kadar çok o kadar çok böyle bir yoğun ilgi gösteriyor ki bunun altından aşk çıkacak. Yani bunun altından size e, büyük bir aşk çıkacak. Çok şaşıracaksınız. Önümüzdeki birkaç gün, birkaç hafta, bu birkaç ay bile olabilir. Siz bir karanlığın içinden çıkacaksınız arkadaşlar. Yani onu net belirteyim size. Siz bile sevineceksiniz tabii ki. Karanlık gitti üzerimden. Kafanızın üstünde kocaman bir hilal yatıyor. Bakın Ocak ayına girdik zaten. Ocak iki bin yirmi dörtteyiz. Bu hilal yakın bir zamanda gelip sizi bulacak bir hilal arkadaşlar. Çok güzel bir hilal çıkmış dostlarım. Sizin çok fazla kaygılarınız var. Bu kaygılar sizi bunaltıyor, daraltıyor, geriye götürüyor, ileriye götürmüyor. Planlarınızı bozuyor. Bu kaygılardan bir çıkmanız lazım. Bu kaygılardan bir kurtulmanız lazım dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çevrenizde biri var. Sizi kışkırtıyor. Böyle birinin üzerine salmaya çalışıyor ve kışkırtıyor arkadaşlar. Bu konuda sakın ha sakın e, kimsenin e, gazına gelmeyin arkadaşlar. İkilem oynayan bir kişi bu. İkilemli yapıyor. Size başka, ona başka konuşuyor. Şöyle söyleyeyim. Burada bir davul var. Büyük bir davul. Davul bile hani dengine dengine misal derler ya, davul bile dengi dengine. Böyle bir durumla karşılaşacak sizin yakınlarınızdan biri. Siz onlara destek olacaksınız. Yani çok iki tarafta çok farklı düşünecek. Evliliğe karar verecek bu sevgililer. Ama aileden biri ve diğeri pürüzlük çıkartacak. Bu iş bozulacak. Siz onlara yardım edeceksiniz. Size gösteriş yapan biri var mı çevrenizde? Malıyla, mülküyle, işiyle, parasıyla böyle bir gösteriş yapıyor. Onun gösterişi düşecek, merak etmeyin siz. Bu yaptığı yanlış zaten. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.